Ya.
Gel buraya gel. Merhaba. Nasılsın efendim?
1,75 var. Kar her zaman çok yağıyor. Yine bu senelerde az yağıyor. Eskiden 2,5-3 metre. İkinci katta bir pencereden geliyor, iniyordu. Ama şimdi elektrik için zorluk var, yol için zorluk var. Geçen sene azdı, geçen sene fazla kar yağmadı. Durum iyi. Köylerde de bazı yerleri kapalı.
Bu sene valla 1,5, 2, 2 var, 2. Memleketinde kardır. Kar olmasa da bir şey törenmez, bir şey olmaz. Sular çoğalmaz, kuraklık gelir. Eskide bundan daha fazla kar yağıyordu. 2 metre, 3 metre tünel şeklinde insan içeri girip çıkıyordu. Biraz kar azaldı. Azaldı ama bu sene bayağı iyi. Daha kışın yarısına daha girmedik. Ne olacak? Tabii 1,5-2 ay daha kış var.
Ya bu yıl gerçekten bu kadar kar beklemiyorduk. Tabii daha geçmiş yıllarda çok büyük karlar yağıyordu ama bu son yıllarda böyle yarım metre kadar yağıyordu ama bu sene neredeyse ilçe merkezinde 2 metreye yakın kar var. Köylerimiz şu anda Sarıyayla civarında 3-4 metre kar olduğu söyleniyor. Biz tabii oraya ulaşamıyoruz. Şu anda okullarımız tatil, köy yollarımız kapalı. Birçok köyümüzde elektrik yok. Elektrik sıkıntısı çok çekiyoruz. Aşağı Doğuluca'da 40 tane direk kırılmış. Şu anda o insanlar mağdur oldu. Kışlık yiyeceklerini falan derin donduruculara koymuş. Yaklaşık 15 gündür elektrik olmadığından hepsi bozuldu. Hepsi çöpe gitti. Büyük mağduriyet yaşamaktayız şu anda. Biz belediye olarak da bir kepçeyle mücadele ediyoruz. Tabii küçücük bir belediyeyiz. Gelirimiz de yok. Mazot sıkıntısı çekiyoruz. Ve gece gündüz bir kepçeyle hem ilçe merkezinde hem köylerimize genellikle cenazeler çok olduğundan cenaze işlerinde bu ancak yetiştiremiyoruz. Yani bu konuda yetkililerin bize destek olması, mazot yardımı vermesini istiyoruz. Gerçekten şu ilçe çok büyük bir şey altında, yani büyük bir afet yaşıyoruz şu anda.
Bu tarafa git.
Burası iyi mi?